Hepinize merhaba oyun severler. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'in ilk videosunu çekiyoruz. Yanımda Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet arkadaşlar, e, bugün Castles'a atlamayı düşünüyoruz. İnşallah ölmeyiz. Ölürsek de e, öleceğiz yani. <laughs> Büyük ihtimalle öleceğiz de. E, videoda ka- videoda kasma sorunu varsa hepinizden şimdiden özür dilerim.
O kadar iyi oynamıyoruz.
Bilgisayarım iyi değil. Onu baştan söyleyeyim. Hani ona ona göre oynay- oynayabildiğimiz kadar oynayacağız inşallah.
Castle'a atlıyoruz.
Aynen.
Bunu da söyleyelim de.
İnşallah e, büyük yerlere geliriz. Sizlerin desteğiyle. Her şey sizinle ilgili yani. Siz abone olursanız, like atarsanız büyüyeceğiz anca.
İlk başta şunu da söyleyelim. O kadar iyi oynamıyoruz. Yani win falan beklemeyin.
Aynen.
Arada win alıyoruz ama yani o kadar yirmi yirmi beş kill falan çok gelmiyor. Onu da söyleyelim.
Kanka benim ekran daha hah geldi.
İnen olmadı mı ya?
Olmadı kanka.
Oğlum Castle'a inen diye atladık. Yok. Loot'u güzel mi buranın ya?
Güzel. Şu anda ben Thompson falan buldum.
Ha güzelmiş kanka, üçüncü seviye yelek buldum ya.
Bende yelek yok da. Evet arkadaşlar.
Çekilişlerimiz de olacak, onları da söyleyelim de.
Aynen aynen.
Baştan.
Biz e, bir sonraki videolarımızda o çekilişlerin ne olacağını söyleriz. Ekipman çekilişleri yapmayı düşünüyoruz. Biraz daha büyürsek bilgisayar toplayıp bilgisayar çekilişi yapacağız. E, otuz bin kırk bin abonede inşallah. E, böyle olacak işte.
Ama o ekipman çekilişi de sizlere bağlı. Yani bir güzel bir abone sayısına ulaşırsak o ekipman çekilişi olacak.
Yani YouTube'dan aldığımız parayı kendimiz harcamayacağız. Size harcayacağız. Bu arada hiç, hiç kimse inmemiş kanka.
Çünkü ben de ona şaşırıyorum şu an işte. Kanka kask var mıydı kask?
Çok iyi. Kanka bende birinci seviye var.
Buradan al istersen. Buradan söyleyelim de.
Tamam ben şu şey... Kanka hiç kimse inmemiş ha. Ne kadar ballıyız.
Abi işte çok iyi bizim. Adam var kanka, inmiş.
K- yanında mı?
Ee, Scar var burada. Evet. Yok ya, gerek yok.
Yok yok, sk- Scar'a gerek yok. A- alırsın değil mi? Sıkıntı olmaz.
Alırız alırız, sıkıntı yok.
İyi. Ben de şuraya bir şey yapayım. Dolanayım.
Abi dürbün bulamadım.
Kocaman yerde kar doksan sekiz buldum. M dört buldum ama dürbün yok.
Helal. Dur bende dürbün var mı? Kanka bende de dürbün yok. Bir lazer var.
Oğlum bende o da yok. M dördün dürbünüyle oynuyorum şu an.
Evet arkadaşlar. Ve videomuza devam. Bu da nasıl bir şey olduysa heyecandan konuşamaz oldum lan.
Tabii. Ya o kadar profesyonel de değiliz. O yani YouTube'da da profesyonel değiliz.
Ya iyi, iyi. Aynen. Ya e, birkaç kere değil, bayağı bir kez gaza geldik başladık sonra pes ettik. Gaza geldik başladık sonra pes ettik. Ama bu sefer inşallah pes etmeyeceğiz sizin desteklerinizle birlikte. Aldım kanka senin dediğin o kaskı.
Allah.
E başka ne yaptın kanka? Ya Skype hesabımı kaybettim ha.
Başka bir şey yapmıyorum ya.
Sonra zar zor aldım.
Gördüm gördüm.
beş elli kanka sen buraya Scar bırakmışsın da. Bende beş elli altı yok.
Kanka ondan bende de yok ha. Adam var kanka burada galiba. Sen değilsin değil mi? Aynen.
Allahu Ekber. A- Aldın mı? Helal.
Aldım aldım da.
Win, win alacağız kanka bugün.
Arkadaşlar yani şimdi o kadar iyi oyunlar oynayamıyoruz. P U B G mesela oynayamıyoruz. Çünkü benim bilgisayarım iyi ama Şahin'in bilgisayarı o kadar iyi değil. İnşallah o yazın tatilinde güzel bir bilgisayar toplayacak Şahin, değil mi?
Aynen, sen üçüncü seviyeyi nereden buldun reis?
Buldum ya.
Gıdı gıdı.
Oğlum ben robo şeyim ya, robotum. Drop çözmüş gibi oldum.
Aynen. Hadi ya buradan alandayız kanka.
Ama dürbün yok ya.
E, şuraya bir girelim. Sonra da yavaş yavaş topuklayalım.
Kanka burada bir tane adam var. Adam var aynen. Bak bir tane adam bu var diyecektim.
Adam var.
Adam çıktı. Çok şomazlı bir insanım ben ya.
Aynen. Aşağıda mı yukarıda mı kankası?
Aşağıda ya. Şu anda önüme çıkacak. Çıktı. Ve öldü kanka.
Aynen. Helal.
Okey, bunu da alayım. M yedi yüz altmış iki var burada.
Ya kanka eyvallah. Hadi yavaştan gidelim. Ben şunu şuraya almışım. Aa, üç x var kanka burada, alır mı?
Yok kanka ben sevmiyorum üç x'i ya. Çok kötü.
O, a- alan mı var?
Şey gibi. O denizde yüzen adam mı be? Ha, jet ski'ymiş. Hep onları adam sanıyorum ya.
Gel.
Jet ski, motor falan.
Ee, gel şu, şu köprüye doğru gidelim kanka, işaretlediğim yere.
Gidelim. Adam var kanka aynen.
Bize sıkmıyorlar ya.
Kanka Castle'da adam var da yürüyordu, bir tane adam daha yürüyordu.
Abi biz çıkınca biz çıkınca adam çıkıyor Allah'ım ya. Gel gel basalım ya. Korkanın çocuğu olmaz.
Öyle derler. Basalım da kanka. O kadar iyi oynamıyoruz. Ben bunları hep sö- ben bunu hep söylüyorum ama çok bir şey beklemeyin diye.
Yani bir iddia, bir, bir iddiamız yok arkadaşlar. Öyle ben iyi oynuyorum falan.
Yani win alacağız, on beş kill net falan filan diyemiyoruz. Adam var.
Aynen. Nerede?
Sesi duyuyoruz ya. Bu kalenin içinde büyük ihtimal.
Aşağıda büyük ihtimalle kanka. Hop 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 hop.
Sesi geliyor, topraktan geliyor.
Şurada.
Kapıdan çıkacak bence.
Burada aynen. Bay öldürdüm.
Helal be.
Kanka iyi ses kasıyorum ya. Bu kulaklığı yeniledim ya. O çok iyi oldu. Kar doksan sekiz var burada.
Alırım. Alabilirsem. <laughs>
<laughs>
Ve e, dokuz milimetre atayım sana.
Kanka bende o silahtan yok ki.
İyi o zaman. kırk tane falan yine de bulunsun.
Bu mu ses çıkartıyordu o kadar sesi ya?
Evet. Arkadaşlar şimdi sıkılmayasınız diye bazı yerleri kırpacağız tabii ki de. Ama inşallah videomuzu sonuna kadar izlersiniz. Ve büyük yerlere geliriz her zaman diyorum tabii ki de buna. Gel kanka gidelim artık ya.
Gidelim ya. Burayı temizledik. O kadar da temizledik diyemeyiz. Zaten adam yoktu da.
Yani. iki x'i sal ya. Üf. Bu ne kardeş.
Ya şey ya. Dediğim gibi çok abonemiz olursa mutlu oluruz.
Hem biz mutlu oluruz hem siz mutlu olur.
Çünkü vereceğimiz klavyeler falan çok iyi klavyeler.
Olursunuz. Yani öyle dandik dandik değil. Rampage'in.
Dandik bir, bir marketten, şimdi marka vermeyelim. Bir marketten gidip alabileceğiniz şeyler değil yani.
Aynen öyle. Şu anda videoyu biraz yüksek F P S ile izleyebilirsiniz ama ben yük-, düşük F P S alıyorum. Ee, o yüzden kötü oynayabilirim. Affınıza sığınıyorum.
Zaten hakkında kısmında bilgisayarımızın sistemlerini paylaştık. Oradan bakabilirsiniz.
Ha, adamın bin altmışı var. Rahat rahat konuşuyor. Ben de Intel H D grafikle oynuyorum.
Kanka bende de o kadar iyi işlemci yok ama ya.
Ya işlemci önemli değil ya. Ya önemli de ekran kartı.
Önemli de yani ekran kartı iyi.
Köprüden adam geçiyor Castle'sa. Gördün mü?
Köprüden mi geçiyor? Görmedim kanka.
O kırktaki köprüden içeriye girdi kanka. Ee, yol, yoldan gitmeyelim.
Kanka tamam.
Gel şu evlere gidelim. Büyük ihtimalle buraya gelecekler.
Bu evlerde de adam olur da.
Çünkü o Castle'sa nerede?
Öyle gireyim. İşaret şey var kanka. Attılar. Attılar.
Orada mı?
üç yüz on, üç yüz onda da yakın gibi ya baya.
Kanka orası nereden baksan altı yüz metre vardır.
Oğlum çok yakın geldi o yüzden.
Ben şuradan aldım. A K var orada alırsan. E, mermisiz.
Yok ya, gerek yok. Adam var galiba ya.
beş elli. Ben lak diye giriyorum ama ölmeyeyim.
Ya buraya pusuyorlar ya, o çok sinirime gidiyor ya. Abi o da, şu oyunu adam akıllı oynayın bence.
Pusmadan oynayalım beyler.
Sanki şeyi değil mi? Böyle çok iyi oynuyoruz.
Aynen öyle bir tribe girdim.
on sekiz kill net rahat.
Aynen.
Ama kendimiz de şu an dalga geçiyoruz ama yani o, o kadar kill aldığımız oluyor.
Hadi be. Hop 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 hop.
Aynen adam var.
Ya win aldığımız oluyor, o kadar kendimize dalga geçtik ama yani o kadar da kötü oynamıyoruz.
Aynen. Aynen. Aynen aynen. Şunu ben bir bakayım.
Kanka Castle'dan çıkmadılar ki. Çıkarlar zaten şimdi. Alan onlarda değil.
Onlar çıkarlarsa zaten direkt buraya gelirler kanka büyük ihtimalle.
Köprüden geçerler zaten. Ya da denizden geçerlerse daha avantajlı oluruz biz.
Aynen. Sıkma imkanları da olmaz. Yine arabayla ezerler falan da. Şu işaret fişeği uzakta dediğin gibi herhalde ya. Aynen. Biz onları bekleyelim kanka bence.
Uzak.
Gel şuraya yanıma.
Ya aynen bekleyelim zaten Toros'umuz da var ya. Sıkıntı yok.
Ben şuradan bir bakayım.
Toros'umuz da var zaten, sıkıntı yok.
Şimdi devam ediyoruz. Castles'ta adam bekliyoruz.
Çünkü orada bir silah sesleri geldi. Adamı gördüm kanka, doksan beşte çıkmaya çalışıyor.
Şurayı da biz temizleyelim. Aynen.
Kapıdan.
doksan beşte mi? Şöyle o zaman.
Evet, doksan beşte de iyi bir dürbün olmayınca vuramadım.
Ya ad tamam, alan bizde.
Dürbün yok ki abi.
O adamlar buraya gelecek kanka.
Köprüden geçecekler zaten, zorunlu.
Aynen. Ama bende beş elli altın var mı fazladan?
Var var, gel vereyim gel.
Şöyle bir e, eyvallah.
Kanka bu kadar vereyim bir. Yeter mi?
Yeter yeter.
Hadi yedi altmış iki lazım olur kanka en kısa zamanda valla.
Vereyim sana yedi altmış iki.
Çok az var ya.
Vereyim mi?
Olur. Kanka beş tane var.
Bekle, atıyorum. Şuradan bırak diyorum.
Atacak mı kanka?
Attım al.
Dur. Heh, teşekkürler kanka.
Ee, bir şey değil kanka.
Oğlum hadi çıkın ya.
Hadi artık bekletmeyeyim.
Sizin bekleyecek izleyiciler ya.
Aynen. Vallahi. Gel alanda bekleyelim. Şu taşına, taş arkasına geçelim kanka, adamlar göremesin bizi.
Aynen aynen. Köprüden geçerlerse direkt tararız.
Aynen. Ben şuradan yoldan karla kesmeye çalışırım. Ben şuradan bir ağrı kesici basayım. Gel şu.
Kanka ben şuradayım. Ben de basacağım. Ben de bu kaya geçeyim de ikimiz aynı yerde avlamasınlar belki. Görürlerse ikimiz aynı yerde avlamasınlar kanka.
Aynen. De bunların hiç
Sen bu arada kaçta oynuyorsun? yedi yüz yirmi p'de mi?
Yo, üç yüz altmış sekize yedi yüz üç yüz altmış e,
Hayır hayır var ya. E, G Tencent'te.
ha, yedi yüz yirmi.
Heh.
Aynen yedi yüz yirmi.
Abi öbürleri çok küçültüyor ya. Ben de yedi yüz yirmiye aldım. Sistemim iyi ama öbürleri çok küçültüyor şeyi.
Aynı yerden geçmesinler kanka.
İnsanları. Aa doğru lan. Hiç o aklımıza gelmedi.
Gel gel, boş ver bunları. Gel alana girelim.
Kanka bunlar bot mu ki? Tam bota da benzemiyorlardı ama.
Yok kanka ya. Aynen. Kaç kilim var kanka?
Kanka şu an üç ya, o kadar iyi değil.
Bende de bir.
Abi Castle'a atladık. Adam gelmedi ya. Böyle bir şey mi olur?
Bazı zamanlarda gelirdi ama. Videoda olmasa da.
Kanka bence herkes Kozmodrom'a atlıyor ya.
Ya da herkes o mağaraya, yeni mağaraya gidiyor. Arkadaşlar onun videosu da gelecek.
Kanka ama arkadaşlar o mağaradan çıkamıyoruz. Giriyoruz.
Yani.
Lootlanıyoruz ama çıkamıyoruz. Ama şöyle yapabiliriz. O mağaraya giren sayısı çok fazla ya. Oradan adamları öldürebiliriz mesela.
Yani çatışabiliriz orada. Kanka herkes alan, alana falan ölüyor.
Yani.
Ne iş?
Kanka bottur ya. Yapacak bir şey yok.
İlk ona gireceğiz sanırım.
Weekend'de çok var ya. Weekend'de çok bot var abi.
Kanka sana bir taktik vereyim.
Oynayan sayısı az ya.
Ayakkabını çıkart. Çömelerek yürürsen ayak izin gözükmüyor.
Aynen onu bir tane biri yapıyordu ya. Pusucu bir tane.
Ama ş- şimdi çıkarttım ben yolda ayakkabımı.
Ben de çıkarttım. Çok güzel ayakkabılarım vardı ama.
Şu evlerden şüpheleniyorum kanka. Gel kaya arkasından kasalım.
Kanka bence net olabilir.
Yani iki kişi bir takım olmasa da.
Bu arada on bir kişi kalmış. İlk ona gireceğiz mi dedin?
Aynen. İnşallah.
Gireceğiz galiba şimdi.
Hadi bir de kafamıza bir drop at baba. Hadi ne olur be.
Kanka atmaz ya. O bize... Hem bir de alanın tam ortasında değiliz ki. Tek atmaya atacağını sanmıyorum.
Aha üzerimizde kanka. Hadi at. Bırak hadi bırak ne olur içindekileri.
Atmaz oğlum o, ben onu biliyorum ya. Atmaz o.
Atma.
Nerede lan uçak?
Bu saatten sonra da gidemez.
Kanka alan geldi, bari alana gidelim.
Aynen gel gidelim.
Kanka etrafıma çok iyi bakıyorum vallahi, çok pusan oluyor ya.
Aynen. Kamuflajla pusan oluyor.
Ya P U B G'de P C'miz olsaydı eğer böyle olmazdı. Bot yok, bir şey yok. Adam akıllı oyun.
Aynen.
Ama P U B G P C de çok zor kanka be. Yani biz pek oynayabilir miyiz bilmiyorum.
Orası da var kanka. Kanka ben şöyle düşünüyorum. Şey yapmayı düşünüyorum. Hani e, benim bilgisayar düşük ya.
Ne?
E, idareten R X beş yüz elli bir de dört iki gigabayt RAM daha alıp dört gigabayt yükseltmek istiyorum şeyi.
He. Kanka araba.
Ah.
Önümüzde, önümüzde.
Hiç sıkma, hiç sıkma.
Sıkmadım. Sıkmadım, sıkmadım.
E, R X beş yüz elli bir de e, benim kasaya göre bir tane L e, RAM almak istiyorum ve seyircilerime altmış F P S'le bir oyun sunmak istiyorum yani.
Kanka evde adam olabilir. Kanka şurada araba patlamış.
Ne dersin? İyi olur mu? Yaza kadar beklemeyelim.
Kanka adam gördüm. Bana sıkıyor şu an. yüz kırk beş kanka.
Bekle.
Şöyle işaretliyorum. Kanka bir dürbün yok mu ya? Hiç kimse de bende de yok. Sende de mi yok?
Kaç x var? Kaç x istiyorsun?
iki x var bende de.
Ya gel gel, dört dört x var bende.
Abi dört falan lazım. Kanka versene.
Gel.
Kanka o adamları öldürmemiz lazım ha.
Gel. Şuraya atıyorum.
Şimdi ilk ona gireceğiz dedik. İlk ona girdik de.
Sen de bana iki x at kanka.
İlk ona girdik de kanka şimdi ölmeyelim bak.
Aynen.
Haydi.
Sen şey yap.
O adamları alalım ya. Kanka ben adamlara bakıyorum.
Göremedim ben adamları.
Evin içine girdiler binanın. Sen benim işaretlediğim yeri gördün değil mi?
Şurası değil mi? Dur bekle. Şura.
Aynen aynen. Aynen de kanka basarlarsa öldürürüz de basmazlarsa A V M'si var.
Gel sağdan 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 gidelim kanka şöyle.
Kanka hala sıkıyor bana.
Beni görmedi değil mi o?
Nereden sıkıyor bilmiyorum.
Kanka sen onu oyalamaya çalış. Ben şu kayanın arkasına geçmeye.
Kanka onu da bilmiyorum. Nereden sıkıyor onu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum şu an.
Kanka sağdan.
İf. Abi bunlar başka biriyle çatışıyor galiba herhalde.
Gördüm gördüm.
Ya da yer değiştirdiler.
Kanka.
Kaçta kanka?
Bekle. Bekle.
Kanka işaretle de. Kar doksan sekizimizin tadına baksana. Gördüm. Headshot.
Helal.
Headshot dedi. Kanka arkadaşı basıyor olabilir, bir bakalım ya.
Yok. Basmaz. İyi oynuyor.
Kanka adamı gördüm. Öbürünü de gördüm. I yetmişte öbürü de.
Kanka sen halletmeye çalış. Ben bir cam basayım ya.
Kanka bas bas da bir önünde bir kayamayı olsun. İki kişiler.
Ağaçtayım zaten.
Bak. Şöyle gösteriyorum. Biri burada kanka. Dur ya çok gitti. Bak. Biri burada zaten. Aha biri bana daha sıkıyor lan. Oğlum her yanımız çevrildi kanka. Beni kurtarmalısın. Kanka adamı gördüm.
Neredesin?
yüz yirmi beşte arkamızdaki ağacın orada. Patlayan jipin orada yani. O jipi patlatırsak. Oğlum patlamıyor lan jip. Şu an kanka her tarafımız sarılı.
Nerede kanka, ben sağdayım.
Kanka önümüzde önümüzde adam. Kanka elli beşte önümüzde şu anda.
Hayır.
Jip patlayan jip var ya orada. Yürüyor da her, her an önümüze çıkabilir.
Tamam. Ben şöyle gidiyorum.
Kanka her tarafımız basırlı.
Hayda, A V M ile bana bana çalışıyor adam A V M ile ya.
Her yerden bakıyorlar.
Gördüm kayanın arkasında.
Kanka of A V M yedim. Üf canım çok az kanka, ben basıyorum bir dakika bir can basacağım. Kanka e, seviye iki var mı orada le- yelek?
Var. Gel.
Kanka onu alayım ben ya. Kasması da lazım. Her şeyimi aldı. Her şeyimi aldı adam ya.
Bekle ben şuradan abi. Surprise motherfucker çekeyim.
Kanka adam var, kanka adam var.
Nerede?
Burada. Bayılttım.
Kanka aman.
Kanka bayılttığımızı öldürelim. Aynen güzel. Kanka adam daha var, geliyor.
Kanka bir adam daha var geliyor. Çıktı. Canı çok az, canı çok az kanka, canı çok az.
Gördüm. A arabanın orada. Gel basalım. üç, iki, bir.
Kanka benim de canım çok az. Bastım.
Helal.
Biri öldü, biri öldürdü. Ben öldürmedim kanka.
İşaret fişeği.
Ee, yukarıdan vurdu, yukarıdan. Şu adamlar lootlayalım oğlum. Bu adamların loot'u çok iyi. Kanka sana sıkıyor kanka. Oradan görüşüm var birine. Kanka orada çok kötü yerdesin.
Geldim. M yirmi dört çözdüm.
Kanka üç lootları çok iyi. Lootları çok iyi.
Kanka işaret fişeği buldum ben de.
Kanka şu anda o işaret şeyini atalım da.
Kanka içi boş.
Alanda mıyız? He, içi boşsa oğlum. İşimiz yaramaz. Kanka oradan sıkmıyorlar ya. Önümüzden şöyle. Önümüz önümüz deyip duruyorum. Çekil bir de çıkayım. Aha biri bana sık- Dağdan sıkıyor.
Oy oy oy.
Oradan sıkmıyorlar dedim, adam oradan sıkmaya başladı ya.
Kanka çok sıkıntı.
Kanka ben bağrı kesici basıyorum.
Tamam.
Beni bir koruman lazım. Geliyorsa söyle de basalım.
Gel geliyorum yanına. Nereden sıktın birader?
Zaten yanındayım. Kanka o şeyden işte ya, yetmişte iki dediğim vardı ya, iki tane adam var dedim dağda.
Hop hop hop. Kanka gel arkadan arkadan alana girelim. Gel. Gel yanıma.
Alan da geldi ya.
Gel.
O adam zaten gelmek zorunda kanka şu an.
Hı, gel.
Kanka dört kişi kaldı.
Aynen. İnşallah bir win hadi. Kanka biz nereye gidiyoruz ya? Gel şuradan gidelim bari. Abi aynı yere aynı yere çıkıyoruz.
Gidelim de.
Ya.
Var ya Şahin, ben sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Biz kendimizi gömdük falan ama win alırsak
Gel kanka gel.
kanka buradan çıkmak zorundayız. Yapacak bir şey yok şu an.
Şuradan girdiğimiz yerden çıkacağız kanka.
Yapacak bir şey yok yani şu an.
Arkama şey yap.
Kanka bu alanda çok vurur ya. Ee, gitmemiz lazım. Araba bulmamız lazım.
Yok yok yetişiriz yüz kırk kilo.
Bu jipi alsak, o jipi alsak çok iyi olurdu aslında.
Gel kanka gel, boş ver. Gireriz alana rahat. Ama adama sıkmaması.
Kanka ayak sesi geliyor. Bizden farklı bir ayak sesi geliyor galiba. O adam arkadan gelmek zorunda da. Ona da bakalım abi arada. Arkalanmayalım yoksa G G oluruz.
Aynen. İlk beşe girdik.
Aynen. Üç kişi kaldı.
Ben arkaya bakıyorum.
Birini biliyoruz. İkisi de takımdır büyük ihtimal.
Tamam alana girdik. Bir eve girek. Kanka.
Kanka girelim şurada bir tane eve.
Kendimize. Aynen.
Kanka evlere de bence <clears throat> sağlam girmeliyiz ama. Çünkü her an her şey olabilir.
Hangisine girelim? Ona mı girelim? Ha yukarıda tamam.
Kanka ben buna girdim.
Ben de geliyorum.
Adam mı var?
Kaç leş var kanka?
Bir.
Beş leşimiz var toplamda kanka.
İyi ya, win al, önemli olmak, önemli olan win almak kanka.
Kanka sana dürüst söyleyeceğim. İçimden bir his win alırız diyor.
Aynen. üç kişi kaldı kanka. Ciddi mitti. Ben yine enerji içeceklerini falan alıyorum ha.
Hop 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 hop. Kanka arkadaki adama bir bakalım.
Ne oldu?
Bir şey gördüm. Sarı bir şey gördüm de arkadaki adama bir bakalım.
Ne, ne tarafta kanka? Ulan, ulan loot at lan kanka.
Kanka yetmiş beşte.
Drop attı.
Heh. Nereye attı?
Dibimize gel.
İf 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 if. Koş da kanka bizden hariç çok ans- insan inecek bence.
Kanka üç kişi var.
Bence videoluk drop'a gitmesek mi ki?
Drop çözerken öldük diye deriz ya <laughs> en fazla ne olacak?
Hayır hayır, ne yapalım biliyorsun? Bir yerde duralım kanka. İlk drop'a gidenleri çözelim bence.
Gel kulübeye girelim o zaman. Gel dağa çıkalım o zaman.
Oğlum zaten önümüzde drop şu an. Büyük ihtimalle çok adam gidecek.
Kanka üç kişi var zaten.
Hem kanka tamam, üç kişi de üç kişidir. Ka gel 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 yolda drop var.
Kanka sen onu al, ben bunu alayım hadi.
Kanka drop önümüze düştü. Drop önümüze düştü.
Kanka sen yoldakini al.
Kanka sen ona ben bunu al diyorum da.
Aynen. Lan hadi.
Ölmeyelim ha.
Vurma lan hadi, ne olur vurma, alayım. Gözünü seveyim alayım.
Hadi çıkma bir şey çıkartma be. M yirmi dört güzel.
Ok hayır.
Aha bak dedim kanka. Kanka bir yere geç çabuk.
Geçtim, drop'a cover aldım.
Kanka bir yanına geliyorum, yanına geliyorum.
Kanka dikkatli ol.
Yanına geliyorum. Sıkıntı yok, A V M'si var.
Kafa attı herif. Ben şuradan kaskı toplayayım da.
Kanka ben öbür drop'un yanında şey bıraktım. Üçüncü seviye. Az yaralı kask bıraktım. Adam nereden sıktı sana ya? Hala sıkıyor.
Bilmiyorum kanka.
Kesin yatık kanka bu ya. Kamuflajı da var.
Kamuflajı bilmiyorum. Şöyle ar arkama kayanın arkasına geçebilirsem geçerim kanka.
Gözükmüyor kanka. Gördüm. Vurdum otuz beş.
Aha tamam.
Vurdum dedim kanka, bir tane vurdum yani. Öldürmedim. Şöyle. Şöyle.
Bit oh bayıldı.
Kanka bir tane daha var adam.
Hop.
Çıkartıyor.
Nerede? Aynı yerde mi?
Kanka ikisi, kanka ikisini de gördük. otuz beşte işaretlemiştim. O da bize bakıyor.
Dur yanına geliyorum, bekle.
Kanka orada. Kanka işaretlediğim yerde.
Kamuflaj falan yok ya. Rahat öldürebiliriz.
Kanka ona e, şey yapacak.
Ama çıkartmıyor.
Ah! Sağ.
Aman kanka.
Yok yok.
Aha gördüm, adam önümüzde.
Kanka.
Sprey sprey. otuzda otuzda.
Ölme. Yukarıdakini ölme.
Kanka adam orada.
Tamam. Avuk var bende, alırım. A ağacın ar ağacın arkasında mı?
Üf, avuk varsa. Kanka hayır, kayanın arkasında ya. Şu kaya var ya. Şu kayanın arkasında da. Kanka avukla dört x sprey atsan ölür o.
Tamam. Şimdi şu yukarıdakiler.
Çıkartmıyor ki kayadan.
Kanka.
Aynen bir yukarıdaki var.
E, iki, iki kişi yukarıda.
Tamam ikisi bir, bir kişi de şey.
Bir de aşağıda. Tamam. Hepsi önümüzde.
Aynen hepsi önümüzde. Biz şu an avantajlıyız.
Alan da bizde. Hadi.
Bomba.
Oy!
Ama arkadan bomba. Şahin. Şahin bir bize sıkıyor.
Hayır. Hayır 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 hayır. Kanka yukarıda kanka.
Gördüm.
Kanka. Ta kayanın orada. Ölme.
Ya hepsi kayaya gitti ya.
Kanka.
Kanka buraya gelirsen uyandırırım.
Ama arkadaki sıkıntı ya. A- arkadaki sana bakıyor.
Kanka kanka boş ver.
İkisi de sana bakıyor. Boş ver beni, cam bas bir yerde.
Kanka cam basacağım.
Kanka bana sıkıyor. Boş ver, ben öleyim.
Okey.
Sen bas bana gel kanka, çabuk. Gelebilirsen.
Tamam. Şunu öldüreceğim. Şunu öldüreyim basacağım. Sana geleceğim kanka. Şunu bir öldüreyim.
Kanka arkandan drop'un oradan geliyor.
Üf, canım çok az.
Drop'un oradan geliyor. Arkanda arkanda arkana bak, arkana bak.
Kanka ya.
Ah be.
De iyi oyun.
Aynen. Ee, videomuzu izle- izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Üçüncü olduk. Güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın.
Beş kilimiz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.